Evet, saçlar demiştim. Balyaj, balyaj, balyajlara doyamıyordum ve saçlar şöyle çok harika bir renk oldu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Teşekkür ediyorum Suat'cığım. Buraya etiket bırakıyorum. Böyle saçlara sahip olmak isterseniz. Evet, bir de makyajı paylaşmak istedim. Şöyle bir bakın. Çiğdem biliyorsunuz harika makyajlar yapıyor. Gözümdeki far MAC'in Mulch. Doğru mu?
Doğrudur.
Mulch. Yani maçın L'lisi Mulch diye bir şey. Fondötenim ne? Göster bakayım.
Nars'ın Sheer Glow.
Fondötenimiz buymuş. Sheer Glow Nars. Evet, şeyimiz ne?
Dudağımızdaki kalem Spice M A C.
Spice. Buna bayılıyorum. Hiç vazgeçemiyorum. Rujum ne?
Nars'ın yine.
Nars'mış. Numarası ne bunun? Numaraları söyleyeceksin.
Altları söyleyeyim mi?
Evet.
Hemen söyleyeceğim.
Söyle bakalım onu da. Bu arada.
Rose Clean.
Rose Clean.
Clean.
Evet. Böyle. Bugün de böyle. Hello.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba. Doya Doya Moda'nın kıymetli erkek izleyicileri. Hep soruyordunuz erkekler için bir şey yapmayacak mısınız diye.
Evet, soruyorlardı ve biz de size bir sürpriz yapmaya karar verdik.